Ceylan dikkat et bak kablolardan şey olur ha suratıya. Uy. Ay! Ceylan içeriye gir. Bismillah.
Aramış aramış adamlar. Aramış.
Ceylan geç bir tarafa.
Burada da kablo var ha.
Tamam dikkat edin ha.
Bugün yeni sarı tutarım.
Sen o flaşı kapat yüzüme vurduysa.
Terlik giyin ayağınıza. Ayağınıza terlik giyin. Allah kurban yarabbi.
Demirlere yak.
Patlasa var ya. He özü çek şu tüyü artık. Yine bay Kapat.
Kapat.
Ay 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 nasıl eriyor. Çık hele Ceylan.
İbo'yu ara.
Gelme soğuk gelme gelme.
Hayır. Araba sahipleri. Ya Rabbi, ya Rabbi, tövbe estağfurullah. Hani buzdolabının fişini çek Ceylan Ceylan.
Anne ben fişini
Gel gel hele gel. İşte telefonu getir.
Ala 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 git.
Ben bilmiyorum. Gel.
Fişini bilmiyor.
Patladı patladı patladı. Geldi geldi geldi. İtfaiye geldi itfaiye geldi arkadaşlar. Evet şu anda itfaiye geldi. Patlama olacak birazdan. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.